Merhaba sevgili öğrencilerim. Ş sesimizle ilgili hecelerimizi okumayı öğrendik. Şimdi ş sesimizle ilgili hecelerimizi diğer ses ve hecelerle birleştirip kelimelerimizi okuyacağız. Daha sonra da kelimelerimizi bir araya getirip cümlemizi okuyacağız. Başlayalım. Taş, taş. Kuş, kuş. Şişe, şişe. Taşı, taşı. Şule, şule. Şeker, şeker. Şarkı, şarkı. Başarı, başarı. Şömine, şömine. Kaşınmak, kaşınmak. İ, le, ti, şim, iletişim. Şampiyon, şampiyon. Şimdi cümlemizi okuyalım. Şakir, Şakir. Çeşmeden, çeşmeden su iç. Şakir, çeşmeden su iç.